Eskişehir'de film sahnelerini aratmayan bir olay yaşandı değerli izleyenler. 6 yaşındaki bir çocuk evdeki altın dolu kutuyu pencereden aşağı attı. Aile büyük şaşkınlık yaşarken o sırada yoldan geçen bir kadın kutuyu alıp hızla uzaklaştı. Altınlar hem yeni bir araba almak için hem de yakında ameliyat olacak bir akrabalarının tedavi masrafları için biriktirilmişti. Şimdi ise tek bir umut var. Aile birikimlerini alan kişiye çağrıda bulunarak kutuyu geri getirmesini istiyor.
Kumlubel Mahallesi Yavuz Sokak'ta bulunan 4 katlı bir binanın ikinci katında oturan evli ve 3 çocuk babası 35 yaşındaki inşaat işçisi Adem Arslan, geçtiğimiz pazar günü talihsiz bir olay yaşadı. Köyden Kumlubel Mahallesi'ndeki evlerine gelen ailenin en küçük çocuğu 6 yaşındaki Miran Hüseyin Arslan, içinde 5 çeyrek altın bulunan kutuyla oynarken kutuyu camdan aşağı attı. Kısa bir süre sonra kutunun yerinde olmadığını fark eden Adem Arslan ve eşi çocuklarına sorduğunda dışarı attım cevabını aldı. Camdan aşağı baktıklarında kutunun kaldırımda olduğunu gören aile büyük oğullarını almak üzere aşağı gönderdi. Ancak çocuk indikten sonra kutunun kaldırımdan kaybolduğunu fark ettiler. Ailenin yıllardır biriktirdiği altınlar böylece kısa sürede kayboldu. Durumu polise ihbar eden Adem Arslan, çevredeki güvenlik kameralarını incelediklerinde sokaktan geçen bir kadının kaldırımdaki altın dolu kutuyu alarak uzaklaştığını gördüklerini söyledi. Kazandığı parayla araba almayı planladığını ve aynı zamanda yakında ameliyat olacak bir akrabasına maddi destek sağlamaya hazırlandığını belirten Arslan, altınları alan kişiye seslenerek birikimini geri getirmesini rica etti.
Geçenlerde köyden geldik buraya da eşyalarımızı dolaba yerleştirmemiştik. Benim altınlar kutunun içindeydi. Biz dolaba koyduk. Ondan sonra sabah hanım yatağa kaldır, yatağın altına koyayım derken bu çocuk ne olduysa oradan almış. Oynayayım derken hani bantlı olduğu için açamamış.
Evet.
İkinci katın camından çöpe atmaya çalışmış. Çöpe de girmemiş.
Çöpe girmedi, yere düştü.
Buraya yere gelmiş, evet. Ondan sonra öbür abisi annesine diyor ki abi anne diyor kardeşim bir kutu attı aşağı. Hanım camdan bakarken kutunun olduğunu fark ediyor ya.
Evet.
Öbür çocuğu gönderirken çocuk gelene kadar bir tane bayan buradan alıp çantasına önce açıyor, içine bakıyor, altın var içinden, çantasına koyup direktmen gidiyor. Biz başka kameralardan baktık, kadını tespit ettik ama yerini bilmiyoruz. Net olarak yüzü görünen bir video var, o da polis tarafından bizden alındı.
Yetkililere haber verdiniz. Kaç gün oldu bu olay?
Evet, aynen. Pazar günü saat 12.38 geçe, gündüz vakti.
Evet. Çocuğunuz kaç yaşında? Adı nedir?
Çocuğum Miran Hüseyin Aslan 6 yaşında, birinci sınıfa gidiyor.
Evet. Biliyor mu olayı? Anlattı mı size?
Olayı anlattı da şimdi korktuğu için Bazen evet.
Biraz utanıyor galiba. Yaşı ufak olduğu. Kaç yaşında?
6 yaşında.
6 yaşında.
Evet.
Peki ne kadar bir altın vardı?
5 adet çeyrek altınımız vardı içinde.
Yaklaşık bir maddi değeri ne kadar?
Yaklaşık maddi değeri şimdi 8'den hesaplasan 40 bin lira para ediyor abi.
40 bin lira civarında.
Evet.
Peki buradan onu tanıyan kişinin görüntüleri var. Çocuğu da var kucağında galiba.
Görüntü. Evet, buradan geçerken biz fark ettik ki yeşil çantası vardı. Başka kameradan baktık şu tarafa doğru gittiğine dair.
Evet.
O kamerayı açtık. Bize vermediler ama polislere verdiler onu. Net bir şekilde görünüyor yani.
Ama kişinin şahıs görüntüsü var.
Şahıs görüşü var, evet.
Evet. Peki vatandaşların ne demek istiyorsunuz, tanıyan bilen varsa?
Ya tanıyan bilen varsa biz Allah rızası için bize geri verilmesini istiyoruz. Çünkü şimdiki şartlardan biliyorsunuz kolay kolay kazanılmıyor.
Evet. Ne kadar zamanda biriktirdiniz bunu?
Ben kendimi bildim bileni biriktiriyorum. 5 tane çeyrek altın biriktirdim. O da sağ olasın çocuk aşağı attı. O da gitti.